Selamlar. Bugünkü videomuzda macOS'ta bekleyen bir yeni sürüm var mı, yazılım güncellemesi var mı? Bunu nasıl kontrol edersiniz? Onu göstereceğim size. Şimdi adım adım şöyle yapmamız gerekiyor. Ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Direkt bu ikondan girebiliriz veya aratarak gidebiliriz. Şimdi ayarlarda genel bende direkt seçili geldi zaten. Sizde farklı bir seçenek gelirse genele tıklayın. Buradan da yazılım güncellemeye geliyoruz arkadaşlar. Yazılım güncellemede bakın burada zaten yüklü olan versiyonu söylüyor. Şu an bende macOS Sequoia 15.4 versiyonu yüklü. Üst bölümde de yeni bir versiyonun olduğu söylenmiş 15.4.1 şeklinde ve bu versiyonun büyüklüğü de 1,81 GB'mış. Şimdi eğer yeni bir versiyon olmasaydı şu üstteki bölmeyi görmeyecektik arkadaşlar. Doğrudan buradaki yüklü versiyonu görmüş olacaktınız. Ama bende şu an ufak da olsa bir güncelleme var ve bunun yanında da istersem bu gece güncelle ya da şimdi yeniden başlat diyerek güncellemeyi başlatabilirim. Bu gece güncelleye basarsanız bilgisayarın o an açık kalması önemli. Mesela ben şu an bu videoyu Mac Mini'den çekiyorum. Dolayısıyla kendine ait bir bataryası vesaire olmadığı için elektriğe yani prize, fişe takılı olması önemli oluyor arkadaşlar. Yoksa bu güncellemeyi yapamayacaktır. Ben ama şimdi birazdan yapacağım bunu. Tabii bunu yapınca muhtemelen OBS'te aldığım kayıt sona erecek. Bunu yapmadan önce birkaç detaydan daha bahsedeyim size. Şimdi bu versiyon gelmiş ama bu versiyonda hangi yenilikler var diye merak ediyorsanız bakın burada birden fazla link var. Şu ilkine tıklayalım bakalım. Bizi doğrudan ilgili sayfaya götürüyor. Bakın buradan detaylara bakabiliyoruz arkadaşlar. macOS Sequoia 15.4.1. Bizim versiyonumuz bu. Bu arada bu sayfa tüm Apple cihazlarını, ekosistemini gösteriyor. Örneğin iPad'e de güncelleme gelmiş. Ben sanırım 16 Nisan'daki güncellemeyi henüz iPad'e yapmadım. Onu da yapmaya çalışacağım. Buradan bütün cihazlarınızı kontrol edebilirsiniz. Biz şimdi bununla ilgileniyoruz. macOS Sequoia 15.4.1'e tıkladık. Burada güvenlikle ilgili özellikle gelişmeler olmuş gibi gözüküyor. Bakın buradaki detayları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada Core Audio demiş mesela. Kötü amaçlı olarak oluşturulmuş bir ortam dosyasındaki ses akışının işlenmesi kod yürütülmesine neden olabilir gibi detayları söylemiş ve bellek bozulması sorunu giderildi demiş. Yine RPAC için de bir güncelleme gelmiş. Burada baktığımız zaman savunmasız kod kaldırılarak sorun giderilmiştir diyor. Sorunun detayını da burada vermişler arkadaşlar. Bu şekilde bu güncelleme versiyonu neden geldi, neyi düzeltecek bunları inceleyebilirsiniz. Şunu aşağıya atıyorum. Bu sayfaya döndük. Şimdi şurada da ne kadar süreceği yazıyor arkadaşlar. Bu güncellemeyi yüklemek yaklaşık 20 dakika sürer diyor. Ama tabii sizin o anki internet download hızınız falan bunda etkili oluyor arkadaşlar. Ben şu an hızlı bir internet kullanıyorum. O yüzden ben de düşük süre gösteriyor olabilir. Şöyle daha fazla bilgi demiş.
Bakın burada da yazılım güncellemeyi kullanmayı anlatıyor. Aslında benim bu videoyu çekme amacım da zaten buydu. Burada detayları anlatıyor arkadaşlar. Şimdi bunun dışında bir de beta güncellemeleri kısmı var. Ben bunu kapalı tutuyorum. Yani genelde yeni bir versiyon geldiğinde önce beta sürümündekiler buna dahil olabiliyorlar. Ama ben bu versiyonlar genelde biraz sıkıntılı çıktığı için beklemeyi tercih ediyorum. Tabii buradaki seçenek size kalmış ama bir değişiklik yapmadıysanız muhtemelen sizde de bu ayar kapalıdır arkadaşlar. Bunun dışında yine daha fazla bilgi diye başka bir sayfa daha var. Burada da yazılım lisans anlaşması ile ilgili detayları gösteriyor. Lisans bilgilerini vesaire. Şuraya tıkladığım zaman da bu sayfa ile ilgili genel bilgi sayfasına ulaşmış oluyorum. Bakın burada Mac'te yazılım güncelleme ayarları sayfasına götürüyor. Bu sayfayı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben bu butona basıp güncellemeyi başlatacağım. Evet, şimdi yeniden başlata basıyorum. Burada şifremi soruyor. Şifremi doğru girdikten sonra akış devam ediyor. Burada güncelleme yükleniyor yazıyor arkadaşlar. Şimdi OBS şu anda etkin. Tüm yayınlar kapatılacaktır diyor. Evet. Ne olur ne olmaz yine kaydı başlatmıştım ama kapatmayı tabii zorunlu kılıyor şu an. Bunun dışında mikrofon uygulamasını vesaire kapattı. Ve baktığınız zaman şimdi yeniden başlatıyor kendisini. Şöyle aşağıyı göstermem gerekecek size. Gördüğünüz gibi güncelleme başladı. Evet, en sonunda bitmiş halini göstereyim size. Evet, güncelleme tamamlandı arkadaşlar ve yeniden başlattı sistem kendini. 20 dakikadan çok daha kısa sürdü. Zaten 1.81 GB'ın çok uzun sürmemesini bekliyordum açıkçası. Şimdi tekrar kontrol edelim. Şöyle ayarlara geliyoruz. Genel seçili. Buradan yazılım güncellemeye geliyoruz. Bakalım güncellemeler denetleniyor diyor. Yeni bir güncelleme bulursa buraya getirecek ama Mac'iniz güncelledi. Zaten böyle olmasını bekliyorduk. 15.4.1 olarak güncellemiş oldu kendini. Böylece en güncel versiyona geçmiş olduk arkadaşlar. Ara ara siz de kontrol etmek isterseniz ayarlardan genele gelip yazılım güncellemeye gelip burada da güncellemeleri denetle derseniz zaten yeni bir versiyon varsa kullanabileceğiniz onu buraya getirecektir. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.